Hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Fenerbahçe ve şut geldi. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Fırsat neredeyse altın tepside geldi. Kalecinin öfkesine şaşırmamalı.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Sağa doğru şut çekiyor. Göz korkutan bir deneme.
Ah, kahreden cinsten bir başarısızlık. Gerçekten çok üzücü.
Yunus Çift. Aradan gönderiyor. Enfes oynadı. Çok iyi koştu. Mükemmel zamanlama. Kurtulmayı başardı. Kaleyi deneyecek. Topa doğru yarış başladı adeta.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Pas isabetsiz.
Ortaya gönderiyor. Güzel pas diyemiyorum.
Pas
İşte karşı hücum fırsatı.
Karşı hücum fırsatı. İlerliyor. Boş kaldı.
Seçenekleri değerlendiriyor.
Seçeneklerini değerlendiriyor. Başarabilir mi? Gol! Samsunspor attı golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Samsunspor 1-0 öne geçiyor. Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
En-Nesyri fırsat yakalamaya şuta çeviriyor.
Kusursuz bir gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Fenerbahçe skoru eşitledi. Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Kontratak fırsatı.
Ve yardımcı hakem offside diyor. İyi yolladı. Samsunspor oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar. Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor. Fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Güzel bir pas geldi. Şut deniyor. Ençam.
Güzel yakaladı. Yunus Çift. Deniyor.
Added time.
Oh, direğe dönüyor. Marco Asensio. Tehlikeli bir pas. Önünde bir boşluk buldu. Müdahale hiç gecikmedi.
Görünen o ki bu ilk devre.